Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kahvaltıda tüketmeyi çok sevdiğimiz tariflerden birini yapıyorum. Pancake yapacağım. Eminim ki evinizde birçok kez pancake tarifi denemişsinizdir, tüketmişsinizdir. Ama bu tarifi de mutlaka bir deneyin derim. Gerçekten çok güzel oluyor. Yumuşacık bir pancake tarifi oluyor. O zaman bu enfes pankekimizin yapılışına geçelim. Pankek hamurumuz için öncelikle yumurtalarımızı kabımızın içerisine kırıyoruz. Üzerine sütümüzün tamamını ekliyoruz. Bir mikser yardımıyla sadece süt ve yumurtam karışana kadar çırpacağım. Sütüm ve yumurtam karıştı. Şimdi içerisine şekerimi, kabartma tozunu, tuzu ve unumun tamamını ekliyorum. Ve bunları güzelce karıştırıp homojen bir hamur elde edeceğim. Evet, pancake hamurum hazır sayılır. Sadece bir şey kaldı. Tereyağım var. Tereyağımı tavamın içerisine alıyorum. Ve bunu eriteceğim. Tereyağımı erittim ve bir kabın içerisine koydum. Şimdi hamurumun içerisine katıyorum. Ve tekrar güzelce karıştırıyorum. Evet, pancake hamurum hazır. Çok güzel, çok pürüzsüz bir hamur elde ettik. Şimdi bunu güzelce pişirelim. Evet arkadaşlar, ocağımın başına geçtim. Tavamı ocağımın üstüne koydum ve harcımı da şu şekilde bir ekipmana koydum. Böyle daha rahat oluyor. Şimdi bundan azar azar döküyoruz. Ve göz göz olunca piştiğini anlayacağız. Ben size zaten göstereceğim. Evet, bu şekilde olması bizim için yeterli. Şöyle bir görüntü olacak üzeri. Şimdi çeviriyoruz. Arkası da biraz pişsin. Yani arkaya çevirdikten sonra bir dakika yeterli olacaktır. Evet, piştikten sonra tabağımıza alıyoruz. Ve tekrar aynı işlemle hepsini hamurum bitene kadar pişireceğim.
Evet, son pankeklerimi de pişirdim. Bunları da diğer pankeklerin arasına alayım. Şimdi bu enfes pankeklerin sunumunu yapalım. Sunumda görüşürüz. Evet arkadaşlar, pankeklerim hazır. Sunumumu hazırladım. Çok güzel oldular. Şöyle size bir tanesinin kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Yumuşacık, çok güzel. Bu tarifi mutlaka deneyin ve denerseniz benimle paylaşmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda ve tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.